Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu çalmış olduğum güzel arabesk eserin daha önce dersini işlemiştik. Hemen şuradan kartlar bölümünden o ders videomuza ulaşabilirsiniz. Benzer yüzlerce ders videomuz kanalımızda mevcut. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu ders videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.